Sağlam Temel adlı programımıza hoş geldiniz. Kutsamalardan ve mucizelerden bahsediyoruz. Kutsamaların mucizelerden daha üstün olduğundan söz etmiştik. Bugünkü program konu başlığımız Yeni Antlaşma kutsamaları. Tanrı hiçbir zaman değişmedi ama Eski Antlaşma'da ve Yeni Antlaşma'da Mesih öncesinde farklı bir düzen vardı. Tanrı her zaman aynıydı. Başlangıçtan beri Tanrı sevgi, lütufkar. Eski Antlaşma döneminde Tanrı kendi halkına yasayı verdi. Ve yasa en sade ifadeyle insanlardan talep ediyordu ve hiç kimse Tanrı'nın yasalarını tam olarak yerine getiremiyordu. Yani insanlar ne yaparsa yapsın Tanrı'nın beklemiş olduğu standartlara ulaşmaları olanaksızdı. Peki o zaman Tanrı yasayı neden verdi? Tanrı'nın yasayı vermesinin nedeni çok önemli. Bunu anlamamız çok çok önemli. Bunu kavradığımız zaman aslında bir anlamda birçok açıdan özgürleşebiliriz. Tanrı hiçbir zaman insandan yasayı tam olarak yerine getirmesini aslında beklemedi. Tanrı insanı ne kadar aciz olduğu konusunda ikna etmek istedi. Ne yaparsa yapsın kendi standartlarına asla insanın ulaşamayacağına ona göstermek istedi. Bu yüzden bir gün Mesih geldiğinde, kurtarıcı geldiğinde, lütfu Tanrı'nın açığa çıktığında insanlar koşarak, koşarak onun lütfuna sığınsınlar diye gönderdi. Yasaya baktığımız zaman görüyoruz. Aslında yalnızca on emir değil, yüzlerce emir var Eski Antlaşma'da. İnsan ne yaparsa yapsın hiçbir zaman tam olarak onları yerine getiremez. Hatta diyor ki ayetlerde, bütün yasayı yerine getirip bir konuda eksik kalırsan diyor, yasanın tümüne karşı suçlusun. Bunun anlamı şu, bunun karşılığı şu, hiç kimse hiçbir zaman Tanrı'nın öngördüğü doğruluğa ulaşamayacak. Bu nedenle kutsanamayacak. Tanrı'nın nihai kutsamasının Mesih olduğundan söz etmiştik. Mesih neden nihai kutsama? Çünkü Mesih Tanrı'nın bütün yasalarını eksiksiz olarak yerine getirdi. Mesih'e baktığımız zaman kusursuzluğu görüyoruz. Evet, Yeşua Mesih dünyada yaşarken hiç günah işlemedi. Aynı zamanda insanlığın günahları için çarmıha çıktı, öldü ve dirildi. Ve bütün yaşamı boyunca onun yaşamına baktığımızda hiçbir yerde hata ve günah işlemediği için, hata yapmadığı için Tanrı'nın bütün yasalarını tam olarak yerine getirmiş oldu. Peki bunu neden yaptı? Bunu bizim için yaptı. Çünkü aynı zamanda kutsamalarla birlikte Eski Antlaşma'da lanet vardı. Tanrı şunu söyledi, eğer bu yasaları yerine getirmezseniz dedi, lanet altında olacaksınız. Bütün insanlar Eski Antlaşma döneminde lanet altındaydı. Evet, İsrail halkı kurbanlar sunuyordu. Tanrı onların günahlarını örtmüştü geçici olarak Mesih gelene kadar. Ama bütün insanlar en sonunda eğer Tanrı'nın lütfu açığa çıkmasaydı, kurtuluş olmasaydı Ebedi yargıya uğrayacaklardı ve helak olacaklardı, mahvolacaklardı. Bu yüzden biz Mesih'te olanların bu bilgiyi doğru şekilde anlaması çok önemli. Çünkü eski antlaşmada kutsama farklıydı, yeni antlaşmada kutsamalar çok farklı. Örneğin bizler bugün artık yasanın laneti altında değiliz. Bu önemli bir bilgi. İmanlı bugün Mesih'te ise bir kimse yasanın laneti altında değil. İşlenen her suç için bir lanet vardı. Ve suçtan kaynaklı insanın yargılanması gerekiyordu ve en sonunda cezalandırılması gerekiyordu. Bugün bizler, Mesih'te olanlar böyle bir korku taşımıyoruz, taşımamalıyız. Eğer taşıyorsanız hatalarınızdan kaynaklı Tanrı beni yargılayacak diye bu doğru bir bilgi değil. Bu bilgi Tanrı'dan gelmiyor. Çünkü Tanrı zaten Yeşua Mesih'i bizim bütün suçlarımız için, henüz işlemediğimiz suçlar için de dahil olmak üzere çoktan yargıladı. Adalet sisteminde bir şey iki kez cezalandırılamaz. Eğer bu yapılırsa adalet zaten adalet olmaktan çıkacaktır. Bu yüzden Tanrı bizim suçlarımızı, yasanın bizden talep ettiklerini Mesih yerine getirdiği için artık yasanın laneti altında değiliz. Yasadan korkmamız gerekmiyor çünkü Mesih hepsini bizim için yerine getirdi. Bugün Tanrı sen şunu şunu yaptın, bu yüzden seni cezalandıracağım demez. Neden demez? Çünkü zaten hesabını Mesih'ten sordu. Mesih bizim bütün borçlarımızın hesabını çoktan ödedi. Bu inanılmaz bir bilgi, çok önemli bir bilgi. Her imanlının fark etmesi gereken, idrak etmesi gereken bir bilgi. Bununla ilgili bazı ayetlere bakacağız. Bakacak olduğumuz ilk ayet Galatyalılar kitabından. Galatyalılar üçüncü bölüm onuncu ayetlerden okumaya başlıyorum. Birkaç ayet ardı ardına okuyacağım. Ayet şöyle devam ediyor. Yasanın işlerine bel bağlayanların hepsi lanet altındadır. Eğer bir kimse ben yasayı yerine getireceğim, Tanrı'nın buyurmuş olduğu kurallara uyacağım, bununla Tanrı beni kutsayacak diyorsa büyük bir yanılgı içinde. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Bir kimse Tanrı'nın açıklamış olduğu yasayı ben yerine getireceğim, onun kurallarına uyacağım, ondan sonra Tanrı beni kutsayacak diyorsa o insan lanet altında. Hiçbir zaman kutsanmayacak. Çünkü kutsanmak için gereken koşul şu: Tanrı'nın bütün yasalarını tam olarak karşılaman gerekiyor. Kimse bunu karşılayamıyor. Bu yüzden Tanrı insanları kutsayamaz. İnsanları kutsayabilmesinin tek bir yolu var, yasayla değil. Ayet zaten bunu açıklıyor. Çünkü şöyle yazılmıştır. Yasa kitabında yazılı olan her şeyi sürekli yerine getirmeye her, getirmeyen herkes lanetlidir. Tekrar okuyorum. Yasa kitabında yazılı olan her şeyi sürekli yerine getirmeyen herkes lanetlidir. Her şey sürekli. Çok önemli ifadeler. Hiç kimse her şeyi tam olarak yerine getirmiyor. Sürekli yerine getirmiyor. Bütün insanlar bu yüzden lanet altında. Ama Tanrı insanları lanetlemek istemiyor. Başlangıçtan beri lanetlemek istemiyor. Yasayı insanları lanetlemek için vermedi. Tam tersine insanları kutsamanın nereden geleceğini göstermek için yasayı verdi. Onların zaten yerine getiremeyeceğini baştan beri Tanrı biliyor.
Bu yüzden Yeşua Mesih geldiğinde, Tanrı'nın lütfu açığa çıktığında, Tanrı ben her şeyi sizin için tamamladım dediğinde insanlar sevinçle, minnettarlıkla Tanrı'nın lütfu altına girebilirler. Bu yüzden Yeşua Mesih'in çarmıhta en son söylemiş olduğu sözlerden birisi, tetelestai sözcüğü Grekçe anlamı şu, tamamlandı. Orada Yeşua Mesih şunu söylüyor. Aslında iki şey söylüyor. Birincisi, bütün günahlarınızın yargısı bana yüklendi. Ben hepsini tek tek ödedim. Bütün suçlarınızdan kaynaklı ben cezalandırıldım. Aynı zamanda tamamlandı diyor. Ben bütün yasayı sizin yerinize tamamladım. Hiçbir eksik yok. Artık yasanın laneti altında değilsiniz. Bugün yasa bizden talep edemez. Bugün yasa sen şöyle şöyle yaptın, şu hataların var, bu yüzden seni lanetleyeceğim diyemez. Neden? Çünkü lanet altında değiliz artık. Yeşua Mesih çoktan bizim lanetimizi kaldırdı. Çarmıh üzerine çıktığında. Bu yüzden bugün Tanrı'ya cesaretle geliyoruz. Özgüvenle geliyoruz, korkmadan geliyoruz. Eğer Tanrı'ya yaklaşırken korkuyorsanız, içinizde çekinceler varsa burada dikkat etmeniz gerekiyor. Farkında olmadan hala eski antlaşma düzeniyle Tanrı'ya yaklaşıyor olabilirsiniz. Bu Tanrı'yı hoşnut etmiyor. Tanrı'yı hoşnut eden tek bir şey var. Mesih'te olmak. Mesih'le gelen kurtuluş. Bir kimse Mesih'le Tanrı'ya yaklaştığında Tanrı o kimseden hoşnut. Bu yüzden farkında olmadan eski antlaşma düzeniyle Tanrı'ya yaklaşıyor olabiliriz. Tanrı bizi kutsadı, kutsandık. Onun sözüyle kutsamalar yaşamımıza girdi. Ama nasıl girdi? Yeşua Mesih'in lütfuyla girdi. Kendi yaptıklarımızla değil, doğruluğumuzla değil, zaten doğru değil. Hiç kimse doğru değil. Herkesin kusurları var. Bu yüzden kimse kendi yaptıklarıyla Tanrı önüne gelemez. Ayet bu yüzden uyarıyor. Eğer yasaya güvenip diyor, kendi doğruluğuna güvenip Tanrı önüne gelmeye kalkarsan diyor, işte orada diyor yargıya uğrayacaksın, lanet altındasın. Hiçbir insan peygamberlerle veya kendi doğruluğuyla Tanrı'ya tam olarak gidemez. Ayetler bunu söylüyor. Yalnızca bir kişiyle gidebiliyoruz. Kiminle gidebiliyoruz? Musa peygamberle değil. Kral Davut'la değil. Diğer peygamberlerle değil. Kiminle gidebiliyoruz? Yargılanmış olan, bizim için kusursuz bir yaşam sürmüş olan, her şeyi tamamlamış olan, laneti kaldırmış olan Yeşua Mesih ile gidebiliyoruz. Onunla gittiğimizde onun doğruluğu bizde oluyor. Kendi yaptıklarımız değil, Mesih'in yaptığı. Kendi doğruluğumuz değil, Mesih'in kusursuz doğruluğu. Ve bu yüzden şeytan bazen bize saldırabilir. Bak senin kusurların var, eksiklerin var. Bu yüzden Tanrı seni yargılayacak diyebilir. Bu bir yalan. Unutmayın. Tanrı bizi asla yargılamayacak. Tanrı bizi yargılayamaz. Bunun nedeni çoktan yargılanmış olmamız. Mesih bizim yerimize çoktan yargılandı. Mesih yargılandığında biz de Mesih'le birlikteydik. Mesih aslında bizim yerimize yargılandı. Biz de yargılanmış olduk.
Bu yüzden bugün Tanrı'ya yaklaştığımızda, Tanrı'ya baktığımızda onun lütuf tahtına yaklaşıyoruz. Mesih'in lütfu aracılığıyla. Bu yüzden Tanrı'ya övgüler ve şükürler olsun. Ayet şöyle devam ediyor. Artık hiç kimsenin Tanrı önünde yasayla aklanmadığı açıktır. Bu konuda açık ve netiz değil mi? Hiç kimse yaptıklarıyla, kendi doğruluğuyla Tanrı önünde aklanmaz, aklanması olanaksızdır. Çünkü doğru kişi imanla yaşayacaktır. Bu da ilginç bir ifade. Burada yaşamdan bahsediliyor. Bu yalnızca kısa bir sürdürülen bir yaşam değil, aynı zamanda ebedi yaşamla bağlantılı. Doğru kişi imanla yaşayacak. Öncelikle burada bir kimsenin doğru olabilmesi için iman etmesi gerekiyor. Neye iman etmesi gerekiyor? Yeşua Mesih'e iman etmesi gerekiyor. Yeşua Mesih'e bir kimse iman ettiğinde o kimse doğru sayılıyor. Ve artık o andan itibaren bizler değişmez bir şekilde bir kereye mahsus Mesih'e iman ettiğimizde Tanrı önünde doğru kılınıyoruz. Ve değişmez bir şekilde. Bizim kendi yaptıklarımız artık bizi günahkar yapmıyor. Bazen günah işlesek de, hata yapsak da, yanlış anlamayın, ben günahı teşvik etmiyorum. Hata yapsanız da artık Tanrı önündeki Mesih'le gelen sizin doğru konumuzu hiçbir şey değiştiremiyor. Siz Tanrı önünde bir kereye mahsus değiştiriliyorsunuz kutsal olarak, kalıcı olarak artık kutsalsınız. Bu yüzden ayetler diyor, Mesih'te kutsal ruhla mühürlendik. Kutsal ruh niye mühürlüyor? Bir şey tamamlandı. Artık bir daha açılmasın. Bu Mesih'in lütfuyla kusursuzdur. Tanrı tarafından doğru sayılmıştır. Ayet bundan bahsediyor. Doğru kişi nasıl yaşayacak? İmanla yaşayacak. Ve imanla yaşadığında o kimse zaten doğru olacak. Yani biz Mesih'te olanlar bugün doğrularız. Kendi eylemlerimizden kaynaklı değil. Hala kusurlarımız var. Ama Tanrı gözünde doğruyuz. Kendinizi Tanrı gözünden görmeye çalışın. Sahip olduğunuz doğruluğu fark edin. Bu bizi kibire sürüklemeyecek. Tam tersine minnettarlığa sürükleyecek. Aynı zamanda alçak gönüllülüğe teşvik edecek. Neden? Çünkü bizim için birisi yargılandı. Yeşua Mesih bizim yerimize geçti. Bizim için kusursuz bir yaşam sürdürdü. Yasayı tamamladı. Günahların yargılanmasını tamamladı. Bunu fark ettiğimizde onu yüceltiyoruz, ona şükrediyoruz. Ona minnettarlığımızı ifade ediyoruz. Yasa, on ikinci ayet okuyorum. Yasa imana dayalı değildir. Tersine yasayı uygulayan onlarla yaşayacaktır. Yasayla imanın bağlantısı yok. Yasa açık eylemlerdir bu dünyada. Tanrı şunu söylüyor, kusursuz bir yaşam sürdür. Yalan söyleme, adam öldürme, zina etme ve bir sürü. Bunların hepsini sürekli eksiksiz yerine getir diyor. Bunları yaparsan yaşarsın diyor, sonsuz yaşama sahip olursun. Ama biliyoruz kimse bunları yapamayacak ve kimse de bu yüzden sonsuz yaşama sahip olamayacak. Ama imanla bağlantı değil, bağlantılı değil, ayet bundan bahsediyor. Mesih bizim için bir lanet haline gelerek bizi yasanın lanetinden kurtardı.
İlginç bir ifade. Mesih bizim için lanet haline geldi. Lanete dönüştü adeta. Çarmıha çıktığında, bütün günahlar Mesih'e yüklendiğinde, Mesih bütün yaratılışın en kutsal varlığı, Tanrı'nın kendisi, kutsallığın doruk noktası, lekesiz, kusursuz, bütün insanlığın bütün günahlar ona yüklendiğinde Mesih adeta lanete, günaha dönüştü. Gerçekten üzerine düşündüğümüz zaman ürpertici bir şey. Düşünün, ışığın kaynağı ve bir anda karanlığa dönüşüyor. Günahlardan kaynaklı. Bu yüzden ayetlerde diyor Tanrı yüzünü ondan çevirdi. Tanrı ona bakamadı. Ebedi oğul, Baba Tanrı baktı, ebedi oğul. Onu başlangıçtan beri biliyor. Zaman ötesinden, ebediyetten tanıyor. Işık ve ilk defa karanlığa dönüşüyor. İnsanlığın günahlarını kendi üzerine aldığında, lanete dönüştüğünde bizim yerimize, biz lanete uğramayalım diye, biz ışığa dönüşelim diye bizim yerimize geçtiğinde Baba Tanrı ondan yüzünü çeviriyor ve adeta lanete dönüşüyor. Burada yine derin bir mesaj var. Önceki programlarımızda bundan size söz etmiştim. Hatırlarsanız Musa çöldeyken bir tunç yılan yapmıştı, ağaca asmıştı. Ve yılana sokulan insanlar vardı, yılanın ısırdığı insanlar vardı. Tunç yılana baktıklarında şifa buldular. Biliyorsunuz o ağaç ve tunç yılan Mesih'i simgeliyordu. Ağaç Yeşua Mesih'in çarmıhını ağaç üzerine asıldı. Ayetler zaten ağaç üzerine asılan herkes lanetlidir diyor. Lanetlendi. Ve aynı zamanda bir yılan var. Yılan enteresan değil mi? Yılan neyi simgeliyor? Yılan karanlığı simgeliyor. Kötülüğü simgeliyor. Laneti simgeliyor. Şeytanı simgeliyor. Peki ağaca asılan yılan neden Mesih'in gölgesi? Çünkü Mesih çarmıha gerildiğinde, asıldığında, kutsallığın kaynağı olmasına karşın bütün günahlar ona yüklendiğinde karanlığa dönüştü. İnanılmaz bir şey. Bizim yerimize karanlığa dönüştü. Lanete dönüştü. Biz lanetlenmeyelim diye. Biz sonsuz yaşama sahip olalım diye. Biz ışığın çocuklarına dönüşelim diye. Bu yüzden ışıklar babası olan Tanrı, Yüce Oğul'dan, Yeşua'dan başını ilk defa ebediyette ayırdı ve başını çevirdi. Ona başını çevirdiğinde ne oldu biliyor musunuz? Işıklar babası Mesih'e karanlık olduğu için başına çevirdiğinde yüzünü bize çevirmiş oldu. Bizler onun sayesinde ışıklar çocukları olabildik. Bu yüzden ışıklar babası diyor. Bakın ilginç bir ifade. Çoğul, ışığın babası demiyor. Işığın babası olsaydı Yeşua Mesih ışığın kendisi. Işıklar babası. O ışıklar kimlerdir? O ışıklar Tanrı çocukları. Mesih aracılığıyla ışığa dönüşmüş olan bizler. Bu yüzden bugün Tanrı bizi lanetlemiyor, La, yasanın laneti altında değiliz. Bugün hata yaptığınızda, günah işlediğinizde Tanrı sizi asla yargılamıyor. Bu gerçeği sakın unutmayın. Şeytanın bu konuda size oyun oynamasına, yalan söylemesine izin vermeyin. Ama biz bir günah işlediğimizde, günah içinde yaşadığımızda ne oluyor? Tanrı hala yargılamıyor. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Kendimizi şeytana açmış oluyoruz. Şeytanın oyun alanına dönüşüyoruz ve şeytan yaşamlarımıza kötülükle geliyor. Her kötülüğün bir sonucu var. Bu bir yargı değil. Mesih bütün günahlarımız için çoktan yargılandı. Geçmiş ve gelecek bütün kuşakları için Mesih bütün günahları için çarmıhta yargılandı. Artık Tanrı bizi yargılamıyor. İşte bu bilgi çok önemli. Bizlere özgüven veriyor Tanrı'ya yönelik. Tanrı'ya her zaman cesaretle gidebiliriz. Hata yaptığımızda, çuvalladığımızda Tanrı'ya koşabiliriz. Tanrı hiçbir zaman bize kızgın değil. Sevgisi hiçbir zaman değişmiyor. Ve her zaman lütufkar Mesih'in sayesinde bize baktığında ışıklar, ışık, ışıklar görüyor, kendi çocuklarını görüyor. Bu yüzden kolunu açmış vaziyette bizi her zaman bekliyor. Bu bilgi önemli bir bilgi. Bunu sakın unutmayın. Tanrı bizi hep kutsuyor. Ne olursa olsun. Bizim yaptığımız eylemlere bağlı değil onun kutsamaları. Ayetlerde söylendiği gibi Mesih bizim için lanet oldu. Mesih'teki bütün kutsamalar, bereketler, Abraham'a verilmiş olan bütün kutsamalar o lanet olduğu için bize aktarıldı. Ağaç üzerine asıldı, lanetlendi. Öyle ki bizler yasanın lanetinden özgürleşelim, kurtulalım ve bir daha lanete uğramayalım kendi yaptıklarımızdan kaynaklı diye. Bugün bizlere ebedi yaşam verildi ve sonsuz yaşam verildi. Mesih'in lütfu sayesinde. İşte bu yeni antlaşma kutsaması. Sakın eskiyle karıştırmayın. Bazen fark ediyoruz, bazı imanlar farkında olmadan eski antlaşma ayetlerini okuyorlar. Hala aynı şekilde Tanrı'nın onlara yaklaştığını düşünebiliyorlar. Sanki Mesih hiç gelmemiş, günahlar için ölmemiş, lanete uğramamış, karanlığa dönüşmemiş, bizi bağışlatmamış. Hala aynı biçimde Tanrı'ya yaklaşmaya kalkıyorlar. Dışarıdan bakıldığında ne kadar kutsal bir görüntü sergilese de bu kutsal kitaba uygun, uygun değil. Hatta Mesih karşıtı bir görüntü aslında. Neden? Çünkü Mesih'in yapmış olduğu işi adeta yok sayıyoruz. Mesih'in yapmış olduğu iş sözlerle tarif edilecek bir şey değil. Bütün insanlığın günahlarını, günahlarını kendi üzerine aldı ve lanete dönüştü. Bu inanılmaz bir lütuf aslında. Bu lütfu fark ettiğimizde Tanrı'ya olan hayranlığımız daha da artıyor. Yeşua Mesih'e olan minnettarlığımız daha da çoğalıyor. Onu dünyaya göndermiş olan Göksel Baba'ya, Işıklar Babası'na karşı olan sevgimiz daha da artıyor. O başlangıçtan beri bütün insanlığı kurtarmak istedi. Yargılamak istemedi, lanete uğramalarını istemedi ama yasayı eski antlaşmada verdi. Yasa niçin geldi? Yasa bir uyarıydı. Bir gün lütuf gelecek. Lütufu sakın kaçırmayın.
Lütuf geldiğinde koşarak lütfa sığının, Yeşua Mesih'e sığının. Bu yüzden yasa verildi. Yoksa yasa hiçbir zaman yerine getirilsin diye verilmedi. Hiç kimse hiçbir zaman yerine zaten getiremez. Örneğin bir insan zina etmiyor. Ama Yeşua Mesih diyor ki yasayı biraz daha derinden açarken bir kimse başka bir insana zina gözüyle bakarsa, bir erkek bir kadına bakarsa yüreğinde zaten zina etmiştir diyor. Eyleme dökmesi gerekmiyor. Burada neyi görüyoruz? İnsanlar sürekli kusurlu, sürekli farkında değiller ama günah işlemekte, günah bataklığı içinde yaşamakta ve bazı insanlar kendi eylemleriyle ben bataklıkta değilim diyor. Bataklıkta yaşıyor, her yeri çamur, kir içinde ama kendini doğru görebiliyor. İşte bu bir yanılgı. Tanrı maalesef insanların gözlerini bu konuda açsın diye dua ediyoruz aynı zamanda, fark etsinler. İnsanlığın kurtuluşuna giden tek bir yol var. Ayetler bunu söylüyor. Mesih bunu söylüyor ayetlerde. Yol, gerçek ve yaşam benim diyor Yuhanna kitabında. Çünkü ben yargılandım diyor. Ben yargılanmasaydım asla kurtuluş bulmayacaktınız diyor. Ben yargılanmasaydım asla tam olarak kutsanamayacaktınız diyor. Ama bizler Mesih'te olanlar onun aracılığıyla kutsandık ve kalıcı bir kutsallık, kalıcı bir lütuf ve bereket. Bu yüzden yeni antlaşma kutsaması geçici değil, üç günlük değil, altı aylık değil. Eski antlaşmada kurban kesiyorlar günahlar için ama insanlar tekrar günaha dönüyorlardı ve tekrar tekrar kurban kesmeleri gerekiyordu. Ama bizim öyle bir kurbanımız var ki İbraniler kitabında söylendiği gibi bir kez çarmıha gerildi, kanı döküldü ve yaşadığı için şu anda ebedi olduğu için etkisini asla yitirmiyor. Ve bir kez bizi kutsal kıldı ve hep kutsalız Tanrı gözünde. Bunun için Tanrı'ya övgüler olsun. Bu inanılmaz bir lütuf, inanılmaz bir kutsama, Tanrı'yla gelmiş olan. Bunun için sevinmeliyiz ve her gün Tanrı'ya övgüler sunmalıyız. Bir insanın sahip olabileceği en büyük kutsama, Mesih'i fark etmek, bizim için lanetlenmiş olanı görmek, onun lütfuna sığınmak. Bunu yaptığınızda hem sonsuz yaşama kavuşacaksınız, en büyük kutsama zaten, aynı zamanda bu dünyada bol yaşama sahip olacaksınız. Bu bilgiyi duyduğumuzda, bu bilgiye eğer doğru tepki verirsek, imanla, biliyorsunuz imanda her zaman eylemlerle desteklenmesi gerekiyor. Eylem gerekiyor. Verdiğimizde bugün sonsuz yaşama sahip olabilirsiniz. Şu sade duayı ederseniz şu anda henüz Mesih'e iman etmemişseniz bugün ebedi yaşama kavuşabilirsiniz. Bugün Tanrı lütfu altına girebilirsiniz. Lanetlerden tamamen özgürleşebilirsiniz. Yeşua Mesih, sana iman ediyorum. Benim günahlarım için çarmıhta öldüğüne ve üç gün sonra dirildiğine iman ediyorum. Seni efendim ve kurtarıcım olarak kabul ediyorum ve şu anda yüreğime seni çağırıyorum. Bugünden itibaren benim efendim ve kurtarıcım ol. Amin. Bu sade duayı etmişseniz şu anda ebedi yaşama kavuştunuz. Bütün günahlarınız bağışlandı. Artık bugünden itibaren Tanrı lütfu altındasınız ve bir Tanrı çocuğusunuz. Artık Tanrı'ya, ışıklar babasına baba diye seslenebilirsiniz. Evet, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek esen kalın.